Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gaziantep özgü yuvalama tarifi paylaşacağım. Bu arada şunu da özellikle söyleyeyim. Ben bu yuvalamayı evde olan malzemelerle yaptım. İnce bulgur ve irmiği birlikte kullanarak hazırladım. Köfteleri de buharda değil klasik şekilde pişirdim. Gaziantep'li ustalar kızmasın. Bu tarif evde ne varsa onunla da olur versiyonu. Önce köfte harcını hazırlayarak işe başlıyorum. 1 yumurta, 1 çay bardağı ince bulgur, 1 çay bardağı irmik, 200 gram kadar da kıyma. Bunları güzelce yoğuruyorum. İyice yoğurun, birbiriyle özdeşleşsin. Daha sonrasında masaya alıp masanın üzerinde de güzelce yoğuracağım. Sakız gibi bir kıvamının olması gerekiyor. Gaziantep mutfağında normalde bayram sofralarının baş tacı olarak kabul edilen bir yemek. Ailecek yapılan ve sabır isteyen ama sonunda iyi ki yapmışız dedirten bir yemek olarak tarif edilebilir. Antep'te normalde bir gün öncesinde, bayramdan bir gün öncesinde herkes toplanıp bunu yaparmış. O yüzden bu yemek biraz bereket, biraz birlik, biraz da sabır demek. Fakat ben evde yaptığım için ve tek başıma yaptığım için birazcık büyük yapmış olabilirim. Güzelce yoğurduktan sonra şeritler halinde parçalar koparıyorum ve bu şekilde uzatıp küçük küçük parçalara bölüyorum. Normalde nohuttan daha küçük olması gerekiyor parçalarınızın ama ben bir tık büyük yaptım sanırım. Daha pratik olması açısından. Siz dilerseniz daha küçük parçalarda yapabilirsiniz, yuvarlayabilirsiniz. Yemeğin orijinalinde pirinç unu kullanılıyordu. Ben pirinç unu yerine ince bulgur kullandım. Bence bu da çok yakıştı ve güzel oldu. Bu şekilde küçük küçük toplar yapıyoruz. Bunu çocuklarınızla yaparsanız hem de tatilde vakit geçirmiş olursunuz. Eğlenceli bir etkinlik haline de getirebilirsiniz. Bir taraftan da et haşlayayım. Bir kase kadar et haşlıyoruz. İsterseniz kuzu eti kullanabilirsiniz ama ben kuşbaşı kullandım. Bu şekilde eti haşladım. 2 su bardağı da haşlanmış nohuta ihtiyacımız var. Normalde köfteler suyun üzerine konulan bir ilistirin üzerinde pişiriliyor. Ama ben direkt içerisine atıyorum bu şekilde. Etimiz, nohutumuz ve köftelerimizi bir arada kaynatıyorum. Hepsinin bir arada güzelce kaynamasını sağlayalım. Daha sonrasında üzerine yoğurtlu bağlayıcı sosunu yapacağız. 2 su bardağı yoğurdun içerisine 1 yumurta sarısı ekliyoruz. 2 yemek kaşığı dolusu da un ekleyerek iyice çırpıyoruz.
Yoğurdun kesilmemesi için kaynayan suyumuzdan birazcık yoğurdun üstüne koyalım ve yoğurdumuzun ılıklaşmasını sağlayalım. Çırparak bu şekilde yoğurdu ılıklaştıralım. Ve son olarak artık yoğurdu karıştırarak tencereye ekleyelim. Sürekli karıştıralım ki yoğurdumuz kesilmesin. Yemeğimiz pişti. Üzerine tereyağı ve nane yaktım. Bu şekilde onu da gezdiriyorum. Evet canlarım, zahmeti var ama sofraya geldiğinde herkesin yüzünü güldürüyor. Eğer bu tarifi denerseniz sizler de sevdiklerinizle yapıp paylaşabilirsiniz. Benim kalabalık misafirim vardı, onlar için hazırladım. Tarifi açıklamaya bırakıyorum. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca şunu da belirtmek isterim. Yuvalamanın yöresel yapımına saygım sonsuz. Ama bu videoda ev mutfağına uyarlanmış pratik versiyonunu paylaşmak istedim. Evde olanla da çok güzel olduğunu belirtmek isterim. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.